Kerkük'te uzun yıllar herhangi bir A V M yapılmadı ve şu an gördüğünüz A V M Kerkük'teki en büyük A V M.
A V M'nin içerisi tamamen Türk markaları.
Kerkük'te bir A V M'de Xiaomi mağazasının içerisindeki Xiaomi ürünlerinin fiyatı ne kadar onu göstereceğim.
Mi Band altı Türkiye'de altmış dört dolarken Irak'ta sadece otuz dolar. Xiaomi elektrikli skuter Mi üç Türkiye'de yedi yüz dolar iken Irak'ta üç yüz altmış dolar.
Karşımda görmüş olduğunuz arabaların fiyatını söyleyeyim. Kırmızılı olan yirmi iki bin dolar. Bu videoda size Kerkük'te yapılan en büyük A V M'lerden birini göstereceğim. Kerkük'te uzun yıllar herhangi bir A V M yapılmadı. Ta ki son iki sene, üç sene önce yavaş yavaş projeler uygulanmaya başladı. Ve şu an gördüğünüz A V M Kerkük'teki en büyük A V M.
A V M yeni açılmasına rağmen içeride birçok Türk markası vardı. Bayanların en çok sevdiği mağazalardan biri Flormar. Bir başka Türk markası Collins. Yine başka bir Türk markası Mavi Kerkük'te de yerini almış.
Kerkük'te bir A V M'de Xiaomi mağazasının içerisindeki Xiaomi ürünlerinin fiyatı ne kadar onu göstereceğim. İçeride Xiaomi'nin ürünlerinin videosunu çekerken aynı anda ekrana da Türkiye'deki fiyatını koyacağım.
Xiaomi on iki Pro Türkiye'de bin üç yüz doksan bir dolarken Irak'ta yedi yüz seksen dokuz dolar. Xiaomi on iki T Türkiye'de sekiz yüz altmış altı dolar iken Irak'ta dört yüz otuz dokuz dolar. Xiaomi on üç Lite Türkiye'de yedi yüz on altı dolar iken Irak'ta üç yüz kırk dokuz dolar. Xiaomi Redmi Note on bir Pro Türkiye'de dört yüz elli yedi dolar iken Irak'ta iki yüz yetmiş dokuz dolar. Redmi Note on bir S Türkiye'de üç yüz doksan dolar iken Irak'ta iki yüz yirmi beş dolar.
Şöyle kocaman bir tane televizyon ekranı Mi T V dört X yüz altmış üç nokta dokuz santimetre, fiyatı beş yüz yirmi dokuz dolar. Hemen sol tarafında başka bir tane kocaman televizyon, yine Xiaomi marka, fiyatı ise üç yüz altmış dolar. Yine merak edilen başka bir konu Irak'ta skuter fiyatları. Mi Band altı Türkiye'de altmış dört, Irak'ta otuz dolar. Robot süpürge Türkiye'de dört yüz on sekiz, Irak'ta iki yüz on dolar. Yine böyle Xiaomi sırt çantaları otuz beş dolar. Açıkçası Türkiye'deki fiyatını bulamadım. Eğer bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Şu renkli sırt çantaları ise sekiz dolar.
Şu an gördüğünüz mağazadaki Xiaomi fiyatları Türkiye'deki fiyatlarına göre kıyasla neredeyse yüzde elli, bazılarında yüzde altmış daha ucuz. Burada iPhone olsun, Samsung olsun ya da başka teknoloji ürünleri olsun genelde Türkiye'ye göre, hatta birçok ülkeye göre çok daha ucuz.
Gelin isterseniz A V M'yi biraz daha detaylı gezelim ve bakalım başka hangi markalar var. Türkiye'de birçok şehirde şubesi olan Alturk Bey Kahve Kerkük'te de şubesini açmış. Şu karşınızda görmüş olduğunuz market de Carrefour Market, yani Kerkük'te artık Carrefour da var. Yine Türkiye'de ayakkabı denilince akla gelen Flo Kerkük'te de var.
Şurada iki tane Çin markası otomobili sergilemişler. Gelin isterseniz fiyatlarını soralım. Karşımda görmüş olduğunuz arabaların fiyatını söyleyeyim. Kırmızılı olan yirmi iki bin dolar, beyazlı olan yirmi altı bin dolar. Bu taksitsiz fiyatı, nakit fiyatı. Eğer taksitli bir şekilde almak isterseniz fiyatı otuz bin dolara yükseliyor. İlk taksitini on bin dolar olarak veriyorsunuz. Geri kalanını aylık altı yüz dolar olarak taksiti devam ettiriyorsunuz. Sizce kendi ülkenize göre böyle bir arabanın fiyatı sizce uygun mu değil mi? Kendi ülkenize göre kıyaslarsanız sizce böyle bir arabanın fiyatı uygun mu değil mi?
Bu videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gider. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna ve alt tarafa yorum yazmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.